Onlar sabredenler, doğruluk üzere olanlar, Allah huzurunda huşu içinde duranlar, Allah yolunda infak edenler ve seher vaktinde tevbe ve istiğfarda bulunanlardır. Allah kendisinden başka ilah bulunmadığına şehadet eder. Melekler ve ilim sahipleri de ondan başka ilah olmadığına adaletle şehadet ederler. O azizdir, hakimdir. Hiç şüphesiz Allah katında din İslam'dır. Akşama erdiğinizde ve sabaha kavuştuğunuzda, gündüzün sonunda ve öğle vaktine eriştiğinizde Allah'ı tesbih edin ki göklerde ve yerde hamd O'na mahsustur. Allah ölüden diriyi, diriden de ölüyü çıkarır. Yeryüzünü de ölümünün ardından hayata kavuşturur. İşte siz de öldükten sonra böyle çıkarılacaksınız. Rabbim ve Rabbiniz olan Allah'a tevekkül ettim. Yeryüzünde yürüyen hiçbir canlı varlık yoktur ki, O onu alnından tutup kudretine boyun eğdirmiş olmasın. Şüphesiz Rabbim dosdoğru yoldadır. Bize yollarımızı göstermişken, bize ne oluyor ki Allah'a tevekkül etmeyelim, bize yapmış olduğunuz eziyetlere karşı sabredeceğiz. Tevekkül edenler Allah'a tevekkül etsinler. De ki, Allah'ın hakkımızda yazdığından başkası bize isabet etmez. Bizim sahibimiz, dostumuz O'dur. O halde müminler Allah'a tevekkül etsinler. Allah sana bir zarar dokundurursa ondan başka seni ondan kurtaracak yoktur. Sana bir hayır yapmayı irade etmişse onun bu lütuf ve ihsanını geri çevirecek de yoktur. Allah hayrını kullarından dilediğine verir. O gafurdur, rahimdir. Yeryüzünde yürüyüp hareket eden hiçbir canlı varlık yoktur ki Allah rızkını üstlenmemiş olmasın. Allah onun durduğu ve emanet bırakıldığı yeri bilir. Bunların tümü apaçık bir kitaptadır. Yeryüzünde yürüyen ve kendi rızıklarını taşıyamayan nice canlılar vardır ki, onları da sizi de Allah rızıklandırır. O her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla bilendir.
Allah'ın insanlara rahmetinden açtığı bir şeyin önünü artık kimse tutamaz. Onun tuttuğu şeyi de ondan sonra salıverecek kimse de yoktur. O her şeye galip olandır. Her şeyi hikmetle yapandır. Onlara gökleri ve yeri kim yaratmıştır diye sorsan elbette Allah derler. De ki, o halde Allah'tan gayrı taptıklarınızı görüyor musunuz? Allah bana bir zarar vermek istese o taptıklarınız onun verdiği zararı ortadan kaldırabilirler mi? Veya bana rahmette bulunmak istediğinde onlar bunu tutabilirler mi? De ki, Allah bana yeter. Tevekkül edenler ona dayanır. Allah bu yardımı sadece bir müjde ve kalpleriniz onunla mutmain olsun diye yaptı. Yardım ancak daima üstün ve galip ve hikmet sahibi olan Allah katındadır. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf. Ya Rabbi, sen bize kafisin, bize merhamet et. O her şeye kadir olan, her şeye boyun eğdiren, tecellisiyle apaçık görünen, mevcudatın iç yüzüne nüfuz eden, her şeyi yaratan, letafetiyle bütün eşyanın inceliklerine işleyen, küçük ve büyük, gizli ve açık her şeyden haberdar olan Allah'tır.